Denedim, anlattım, yazdım, çizdim. Yine de gerçekten istediğim karşılığı alamadım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama kendimi hep tek başına buluyorum. Buna ilişkilerde genellikle çaba uyumsuzluğu deniyor. Yani özellikle bir çatışma, bir anlaşmazlık durumunda hepimizin bununla ilgili başa çıkma stratejileri birbirinden farklı olabiliyor. Kadınların daha yatkın olduğu, erkeklerin daha yatkın olduğu gibi de gruplayabiliriz bunu. Ama kadın erkekten bağımsız olarak birbirimizden farklı şekilde bir şeylerle baş ediyoruz. Bazılarımızın bir çatışma yaşandıktan sonra birkaç adım uzaklaşıp kendilerini regüle edip sonra tekrar olay mahalline dönmeye ihtiyaçları olabiliyor. Bazılarımızın o anda neyse nasılsa tüm her şeyi yaşayıp konuşup kapatmaya ihtiyacı oluyor. Ve bu bahsettiğim iki kişi partner olduğunda ve bir çatışma yaşadığında bu çatışmayı kapatmaları, bu çatışmayı sağlıklı bir yerde noktalamaları çok daha zor hale geliyor. Çünkü bunu yapmaya çalışan taraf, o konuşmaya, anlatmaya, orada ne yaşanıyorsa hemen orada çözmeye çalışan taraf kendini tek başına kalmış hissediyor. Ve böyle bir durumda karşısındaki kişiyi çabasızlıkla suçluyor. Aslında o da kendince çabalıyor. O yüzden ilişkilerde aynı noktada mıyız, aynı duyguda mıyızı değerlendirirken birbirimizin başa çıkma stratejilerini de bilip, tanıyıp, birbirimizle mümkün olduğu kadar ortak bir noktaya gelmeye ihtiyacımız var. Kayısı da bana katılıyordur sanırım.